Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kenar ilmeklerinin ne kadar düzgün olduğunu, nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Haroşada kenar ilmeklerimizin şöyle göstereyim. İkisi de aynı yöne bakan şu şekilde, burası tersi, burası yüzü, ikisi de aynı yöne bakan kenar yerlerini birlikte yapalım. Size de göstermek istedim. Ben ilmeklerimi attım. Siz de istediğiniz ilmek sayısına kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Son iki ilmeğe kadar düz öreceğim. Yani haroşa olarak öreceğim. Ben haroşalarımı düzden ördüğüm için önde ve arkada hep düz e, örgü öreceğim. Evet, sondan iki ilmek kalana kadar devam edelim. İki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasına geçtim. Bu iki ilmeğimi şimdi öreceğim. İpimi geriye attım. Yine son iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım ve iki ilmeğimi yine örmeden şişime geçirdim. Şimdi bu örmediğim iki ilmeği düz olarak öreceğim. Son iki ilmeğime kadar yine düzlerimi devam edeceğim. Son iki ilmeğime geldim. Yine örmeden şişime geçirdim. Arkasına geçtim ve bu örmediğim ilmekleri ters olarak öreceğim. İpimi geriye attım. Son iki ilmeğe kadar yine düz olarak öreceğim. Son iki ilmeğim kaldı. İpimi öne aldım. Örmeden şişime geçirdim. Ve tekrar bu örmediğim ilmeklerimi düz olarak örüyorum ve devam ediyorum.
Son iki ilmeğim kalana kadar yine düzlerimi devam edelim. Evet, son iki ilmeğim kaldı. Yine şişime geçirdim. Şimdi iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım ve düz örgüme devam ediyorum son iki ilmeğe kadar. Evet, son iki ilmeğim kaldı. İpimi öne aldım ve şişime yine geçirdim. Bakın, düz örgülerim içeri bakıyor ikisi de ve bu şekilde devam ediyoruz. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Son iki ilmeğim kalana kadar devam edeceğiz. Şurada şaşırmayalım. Burada düz olarak örüyoruz önden. Burada da ters olarak. Evet, yine son iki ilmeğim kalana kadar örelim ve iki ilmeği örmeden geçirdim. Tekrar düz ters olarak ördüm. İpimi geriye attım ve düz ilmeklerime devam ediyorum. İpimi öne aldım. İki ilmeğimi örmeden geçirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Sadece yönlerini şaşırmayalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.